Efendim herkese selamlar, merhabalar. Uzun zaman oldu. Bir 10-15 gün kadar ara verdik. Days Gone kaldığımız yerden devam ediyor. Kayıtta bir problem var mı? Hemen bir kontrol. Yok. Let's go. Kaldığımız yerden zombilerle devam ediyoruz. Efendim ama nerede kaldığım hakkında hiçbir fikrim yok. Bakalım bulacağız. Çözeceğiz mevzuyu. İnşallah. Evet, neydi abi? Ne yapıyorduk? Hayvanları avla. Et stoğumuz azalıyor. Okey. O ne lan? Okey. Buraya mı geliyorsun?
Got it.
Dur. Kanka in kanka. İn in kanka.
Good night.
Good night bro. Hızlı kayıt. Tamam. Niye değişti? Ha böyle değiştireceğim. Okey. Tamam. Avımızı yapalım.
Okay, now just gotta carve it up.
Avımızı yapalım.
One of the camps can use this.
<clears throat> Okey. Al abi avı. Al abi avı. Güzel, sıkıntı yok.
Something's here.
Problem. Bu kim?
I saw something. Men coming!
Aa! Kanka.
A lot of ammo left. Need this more than you. Got it.
Tamam. Tamam. Canımız var değil mi? Hemen bir. Okey. Işığımızı kapatalım. Let's go abi. Lan bulaşmayacağım size kanka. Burada bulaşacağım ulan. Burada bulaşacağım.
Just sitting there. Move up! It's not going anywhere.
Got him! We got him! Reload. Move! I lost someone!
Finish it!
Don't let him!
Bir dakika. Bunu siz istediniz. Bunu. Ah.
Burn, you asshole!
Ha? İlla beni bulaştıracaksınız kendinize ya. Puh ulan size. Ha? Al o zaman, al o zaman.
Yeah.
Let's go. Ne var elinde senin?
This'll do.
Alırım. Aa, pompalı almam. Lootla kanka. Lootla, lootla, lootla.
Okay.
Mermim.
Okay.
Okey. Canımızı fullleyelim. Burada benzin falan var mı? İşime yarayacak. Motoruma benzin. Belki şuralarda falan. Yok. Tamam. Kayıtta sıkıntı yok. Güzel. Güzel. İnşallah 1080 kaydediyordur ama. Ondan çok emin değil gibiyim. Neden öyle? Neyse bakacağız. Bakacağız. Diğer bölüme bakacağız artık. Aa, buralarda yok. Bana bulaşmamaları gerektiğini öğrenmişlerdir artık herhalde. Ne oluyor? Geliyorlar. TH yerlerde benzinimiz var mı? Var. Okey, okey. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oyunun sesi bir tık fazla mı? Bir tık şöyle benim sesimi bastırıyor gibi geldi. Değil mi bakayım? Aynen. Şu an daha iyi olmalı. Problem yok. Problem yok.
Benim motorum bir tık ağırlaştı. Bir tık ağırlaştı ama sıkıntı yok, gidiyoruz. Ne oldu? Yolu karıştırdım. Yolu karıştırdım. Oo.
Yeah, now I just gotta find the pockets.
Kanka öyle ama.
Now.
Et lazım. Çok özür diliyorum ama ben bunu yapacak bir adam değilim yani aslında. Ama et lazım ki. Demek ki etimiz lazım. Et aldık. Tamam. Bir tane daha, bir hayvan daha lazım. Bir gariban daha lazım. Bir gariban daha lazım. %25. Şimdi problem ne ki? Stok kaydımızı alalım. Evet, benim köpeğim değilmiş bağıran. Tamam. Sıkıntı yok. Şöyle ışığı kapatalım. Basmamam gereken yerde basmayalım. Şöyle aşağı indirecek beni gibi. Benzin var, benzin var. Bir dakika. Burada bir benzin buldum kanka. Benzin mi o? Değil. Hurda buldum da hurda benim çok işime yaramıyor. Benzin. Oo, buradan kaçmamız lazım. Hemen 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 hemen. Gözüm benzinde olsun. Benzin bakalım hemen. Yaptı.
Trapped. Gotta help.
Rehine mi? Hayır. Kanka. Bırakın lan adamı. Vur. Bak. Aa. Hayır, hayır. Oh.
O hiç olmadı. İyi ki sevlemişim. Bir de sanki buradan gider gibiyiz. O neydi? Oo, hiç olmadı. Bura nere? Bakayım. Yani yok. Nerede? Aşağıda geyik. Ama oraya nasıl gideceğiz? Şimdi ben onu bilmiyorum ama. Ne yapalım biliyor musun? Biz gene yola gidelim abi. Geçer mi buradan? Geçmedi. Onlar neydi ya daha demin? Aa, geçemiyorum buraya. The fuck? Kanka geçseydik oraya ya. <gasps> Motora vurdum. Tamam. Hemen dönelim geri. Nasıl olacak peki bu iş? Köpek de var bak aslında, havlayan bir köpeğimiz daha var ama. Rehine neredeydi ki ya daha deminki? Hayır.
What the hell? Someone's trapped.
Nasıl yaparız? Koş. Dikkatini dağıtmamız lazım bundan.
Bir dakika kanka, geleceğim. Bir dakika dur. Ama böyle yaparsan oynayamayız bu oyunu. Gel.
Please help me!
Gel. Gel lan, gel işte.
You're gonna be okay. You're not gonna make it out here. I know where there's a camp.
No.
Ne oluyor? Ne o?
Where? Where? I'll go. Just tell me where to go. Tell me where to go. I'll go.
Söyle artık.
Peaceful Lake. Mark Copeland. It's safe there.
Oh. Oh, God.
Koş ama. Çünkü geldiler. Alo oyun.
I was gonna die.
Name's Deacon. They know who I am.
Deacon.
Stay off the main roads. Don't stop.
Abi götümüzde ayı bağırıyor lütfen ama Deacon ya. Sen tek mi geliyorsun? Yok yok.
Ew, that's it.
Tamam, mahvetse diye kurtardık. Şimdi buradan çıkışı bulacağız. Şunu öldüreceğim ama. Tamam tamam tamam.
Bounty.
Mantığını. Başka? Nerede var lan başka? Bunlar siktir et. Şimdi problem şu ki benzin yok. Ve arabamız burada. Harika. Ben böyle gitmeyeceğim buraya. Ben buraya böyle gidemem. Böyle gideceğim. Mecbur böyle gideceğim. Ay. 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 Kalk kanka.
Ölüyordum lan. Üreteyim kanka. Üret. Üret. Tamam. Yavaşça aşağı ineceğiz. Geyiği avlayacağız. Döneceğiz. Anacım sen de çok uzaktaymışsın be. Çok uzaktaymışsın be annem be. Nelerle kapıştık ya. Tamam, avlayacağız geyiğimizi sakince. O çok kalabalık bir şey. Ona ne avradını. Dur bakayım.
A lot of ammo left. There we go.
Başka çaremiz yoktu. Sıkıntı yok. Arkadan ordu geliyor.
Fresh meat. That ought to do it.
Çok mu uzak gideceğim yer?
Okay, I just
Harita. Oh, yakında kamp var mı? Araştırma bölgesi var. Nero. Ben buraya yürüyerek gidemem. Eve gitmem lazım.
gotta get this back to Boozer.
Bozura yemek bulduk da. Oh shit. Yürüyorlar. Oh shit. Yürüyerek gideceğiz abi. Yürüyerek gideceğiz abi. Peki şöyle bir şey yapsak. Nasıl kurtarıyorduk motoru ya? Bu ne?
Yeah, always.
Şimdilik. Vallahi çok sıkıntı. Hayır, motor orada olsa da sıkıntı. Motora gidebiliyor. Yani problemli yerlerdeyiz. Vallahi çok problemli yerlermiş ya buraları. Motoru alacağız mecbur. Atmosfer de insanı mahvediyor. Çok var, çok.
Çoklar yani. Bayağı çoklar. <gasps> No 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 no. Nasıl yaparız? Hayır. Saçmalama. Dur. Lan. Öldüm gene. Abi bu ne hardcore mod gibi ya. Hardcore mod bildiğin ya. Efendim et stoğumuz azalıyor. Ben buradan tekrardan öbür bölüme geçeyim. Çünkü bu buradan kolay kurtulabilecekmişiz gibi değil yani. Diğer bölümde abi görüşüyoruz. Teşekkür ederim. Bay bay. Selametle abi.